Yavaş Kaplumbağa Milo ve Muhteşem Bahar Festivali. Bir zamanlar Çiçekli Vadi adı verilen yemyeşil ve rengarenk bir yerde yavaş ama yardımsever bir kaplumbağa yaşardı. Adı Milo'ydu. Milo'nun en büyük özelliği işleri hep ağırdan almasıydı. Arkadaşları onu çok severdi ama sık sık uykuyu fazla kaçırdığı ve her yere geç kaldığı için onunla tatlı tatlı dalga geçerlerdi. Milo bu durumu umursamaz görünürdü. Çünkü kalbinin sıcaklığı ve arkadaşlarına olan sevgisi her şeyden daha güçlüydü. Bir sabah vadide bir haber yayıldı. Muhteşem Bahar Festivali. Bu yılın en heyecanlı etkinliğiydi. Festivalde şarkılar söylenir, oyunlar oynanır, herkes en güzel yemeklerini paylaşırdı. Bu yıl festival için büyük bir alan hazırlanacaktı ve Milo'nun en yakın arkadaşı çalışkan sincap Sera organizasyon komitesinin başındaydı. Sera, Milo'ya yaklaşarak ona seslendi. Milo, bu yıl festival çok büyük olacak ve hazırlık için çok yardıma ihtiyacım var. Bana yardım edebilir misin? Milo biraz utandı. Tabii ki yardım ederim Sera ama biliyorsun, e, ben biraz yavaşım. Sana yeterince hızlı yardım edemeyebilirim ki. Sera gülümsedi. Senin yardımın benim için çok değerli. Birlikte çalışınca her şey daha kolay olur. O gece Milo yatağında uzun uzun düşündü. Genelde geç kalmasıyla tanınırdı ama bu kez her şeyi değiştirmek istiyordu. Bu sefer geç kalmayacağım diye mırıldandı. Daha erken kalkarsam ve arkadaşlarımı da yardıma çağırırsam her şeyi yetiştirebiliriz. Milo arkadaşlarını teker teker ziyaret etti. Kuş Lila, tavşan Fiko ve ördek Mavi onun çağrısına hemen yanıt verdi. Tabii ki Sera'ya yardım ederiz dediler. Sabah erkenden buluşalım diye sözleştiler. Milo ayrıca o gece tam on iki alarm kurdu. Her zamanki gibi uyuyakalmaktan çok korkuyordu ama bu sefer kararlıydı. Güneş henüz doğmadan Milo'nun alarmı çalmaya başladı. İlk başta biraz mırıldandı ama sonra gözlerini hızla açtı. Bugün o gün dedi kendi kendine. Hemen yatağından çıktı ve dışarıya koşturdu. Tüm arkadaşları söz verdikleri gibi erkenden buluşmuştu. Lila gökyüzünde süzülerek bayrakları astı. Fiko hızla masaları yerleştirdi ve mavi süslemeleri tamamladı. Milo ise masaları çiçeklerle süsledi ve herkesin görevini takip etti. Hep birlikte çalışarak koca bir gün sürecek işleri sadece birkaç saatte tamamladılar. Sera sabah alana geldiğinde gördüğü manzara karşısında şaşkınlık içinde kaldı. Bayraklar rüzgarda dalgalanıyor, masalar düzenlenmiş, oyun alanı hazırlanmıştı.
Her şey mükemmel görünüyordu. "Milo, bunu sen mi organize ettin?" diye sordu Sera gözleri dolarak. Milo hafifçe başını salladı. "Evet ama bunu tek başıma yapamadım. Tüm arkadaşlarımı yardıma çağırdım. Hepimiz senin işini kolaylaştırmak için elimizden geleni yaptık" dedi. O gün festival tam bir başarıyla gerçekleşti. Şarkılar söylendi, oyunlar oynandı, herkes neşeyle dans etti. Çocuklar koşuşturuyor, yetişkinler gülümseyerek onları izliyordu. Festival alanı vadinin en güzel yeri haline gelmişti. Günün sonunda Sera Milo'ya dönerek dedi ki, "Milo, sen harikasın. Hem büyük bir kalbin var hem de arkadaşlarınla inanılmaz bir iş çıkardınız. Sayenizde bu festival unutulmaz oldu." Milo gülümsedi. "Birlikte çalışınca her şey mümkün Sera. Bazen yavaş olmak doğru şeyleri düşünebilmek için iyi bile olabilir." Bu olaydan sonra Milo arkadaşlarının desteğiyle daha az geç kalmaya çalıştı ve yardımlaşmanın gücünü bir kez daha anladı. Çiçekli Vadi'de herkes o günü hatırlarken Milo'nun büyük planı ve arkadaşlarının desteği her zaman bir efsane olarak anlatıldı.